Evrende kendi kendini yiyen yıldızlar olduğunu biliyor muydunuz? Kulağa bilim kurgu gibi gelse de bu tamamen gerçek. Cevap: evet. Hatta bazı yıldızlar kendi kütlelerini yutarak adeta bir intihar sürecine giriyorlar. Peki bu nasıl oluyor? Her şey yıldızların merkezindeki nükleer füzyonla ilgili. Bir yıldız, yakıtı olan hidrojeni helyuma dönüştürerek hayatta kalır. Ama bu yakıt bittiğinde işler değişir. Özellikle bizim güneşimizden çok daha büyük yıldızlar ömürlerinin sonuna geldiklerinde kendi kütle çekimlerine karşı koyamazlar. Bu devasa kütle çekimi yıldızın dış katmanlarını acımasızca merkeze doğru çeker. Yıldız kelimenin tam anlamıyla kendi maddesini yutmaya başlar. Bu süreç genellikle muazzam bir patlamayla, yani bir süpernovayla sonuçlanır ve geriye bir nötron yıldızı ya da kara delik bırakır. Evrenin en dramatik olaylarından birine tanıklık etmiş oluruz. Daha fazlasını merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.